Merhaba çocuklar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Aylin Duru'yla bir oyun oynayacağız sizlerle birlikte. Bakın buraya acı biber, limon, muz, elma, portakal ve havuç koyduk.
Anne acı biber değil.
Burada da her bir kağıdımıza koyduğumuz meyve ve sebzelerin isimlerini yazdık. Şimdi Aylin Duru'yla bunların en az 4 tanesini yemesi gerekiyor. Çünkü çok istediği bir şey var. Ben de bilmeyeceğim hangisinin hangisi olduğunu. Kağıtlarımızı şöyle gördüğünüz şekilde katlayıp koyuyoruz.
Anne bence sence ben
Şimdi Aylin Duru bunların içinden seçecek.
bir tanesini seçeyim.
Evet. Katlayıp koyuyorum ben.
Annesinin hangisinin olduğunu bilmiyorum.
Bakalım 4 tanesini yemek zorundasın Aylin Duru. Bakalım ne yapacaksın? Umarım en sevdiğin şeyler gelir. Ama bakayım 6 ürünümüz var. Bunların 4 tanesi çok lezzetli.
Ben bunu severim.
Bakalım bu 4 lezzetli
Ben bunu severim.
yiyeceği bulabilecek mi? Acı biber mi seversin?
Evet severim.
Tamam bakalım.
Çünkü acı acıya çünkü
Şimdi evet kutumuza koyduk. Şöyle bir karıştırıyoruz. Aylin Duru seç. Bakalım çok heyecanlı ne seçti? Evet hep birlikte bakıyoruz.
seçtim.
Elma. Çok güzel. Çok şanslısın Aylin Duru. Elmamızı yiyoruz. Tatlı mı?
Hı hı.
Güzel mi?
Evet.
<laughs> Lezzetli mi?
<laughs> Hı hı.
Çok şanslısın. Bakalım bir dahaki seçimin ne olacak? Çok merak ediyorum.
Belki bu olur.
İstersen hepsini bitirmeyebilirsin. Yemek istiyorsan yiyebilirsin ama istemiyorsan bitirme.
Hep bu kadar iyi.
Tamam, onu bırak kutumuzun, tabağımızın içine.
Tamam.
Evet, heyecanla bir sonrakini bekliyoruz. Bakalım, bakalım, bakalım ne buldu. Ama ben en çok da acı biber çıkmasını istiyorum çocuklar. Bakalım <laughs> ne yapacak o kadar. Limon! Bu da güzel.
Bunu severim.
<laughs> Limonu da buldu. Bakalım limonu nasıl yiyecek Aylin Duru. <laughs> Nasılmış Aylin Duru tadı?
Ve ekşi.
Biraz daha ye bakalım, biraz daha ye. Biraz daha yemelisin. O kadarcık olmaz.
Yanamaz ya yemekte.
Hadi ya. <laughs> Çok mu ekşi?
Ekşi. Hı hı.
Ağzım sulandı Aylin Duru. Bir daha ye bakayım, bir daha ye. Bizi kandırıyorsun sen. Azıcık yedin. Bir daha istiyoruz. Bir daha.
Ya bu ne?
<laughs> Beğenmedin mi tadını?
Gözlerim yaşarıyor ya yedim.
<laughs> Çok mu yaşardı gerçekten, bakar mısınız? Gözleri sulandı Aylin Duru'nun. Görüyor musunuz çocuklar? Oo. Oo, yeter yeter, hadi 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 yeter, yazık sana. <laughs> <laughs> Bayağı bir yedi ama çocuklar. Evet. Nasılsın Aylin Duru?
Ama elimi silmem gerek çünkü hep limon oldu.
Durumun nasıl?
Kağıdı ellersem hep ıslak olacak.
<laughs> Ağzın sulu sulu gibi geliyor sesler bana. <laughs> Aylin Duru, Aylin Duru, Aylin Duru kaçtı.
Dur. Ellerimi sileyim.
Aylin Duru, keşke sana su da getirseydik. Bekliyoruz, çabuk gel. Sildin mi ellerini? Bakalım çocuklar bir sonraki ne çıkacak? Çok sabırsızlanıyorum. Biber istiyorum ama biber olsun.
Hadi yanına geldim.
Bakalım. Evet, üçüncü kağıdımızı çekiyoruz.
Önce ben bakayım.
Sen okumayı biliyor musun ki? Bakalım, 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 bakalım neymiş? Göremiyoruz. Muz! Ama limonun üzerine de muz nasıl gider ki? Bilmiyorum artık. Hadi ye bakalım. Muzunu ye.
Bu ne? Bu ne ya?
Tamam, hadi bakalım. Oh, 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 yarasın kızıma.
Al.
Oh, oh. Ye bakalım. Çok faydalı muz.
Ama limon severim.
Muz bol bol. Limonu sevdin ama gözlerini yaşarttı. Çok komiktin yerken.
Çünkü limon ekşi ya.
Hadi bakalım, hadi bir ısırık daha.
Seviyorum.
Çok faydalı gıdalar ama çocuklar bunlar.
Ama iki
Birçoğunda C vitamini var. C vitamini, havuçta A vitamini var. Havuç yediğimiz zaman gözlerimiz çok iyi görür.
dedim.
Yedin mi? O kadarcık mı yiyeceksin?
Şu kadar yedim ya.
Tamam. Evet, üçüncü kağıdımızı da açtık. Onu da tabağına koyalım Aylin Duru. Onu da koy bakalım. Şimdi evet, biber gelsin lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen. Acı biber yaşasın. Acı biber geldi Aylin Duru'ya.
<laughs> Gerçekten acı biber kadar.
Aa, 3 tanesini yemişsin bir dakika. Isır bakalım Aylin Duru. Afiyetle ye.
Bu acı değil.
Isır, ısır. Birazcık çiğne bakalım.
Acı değil. Tatlı.
Çok şanslısın o zaman. Bir daha ısır bakayım. Tadı nasılmış? Bir tarif et bakalım.
Güzel. Güzel.
Beğendin mi? Bir ısırık daha. Bir ısırık daha. Belki alt tarafı acıdır. Ben üst tarafını almıştım acı yeri gelsin diye ama.
Acı değil.
Gerçekten mi? O zaman bir ısırık daha.
Tatlı.
Bir ısırık daha. Oo, koca bir ısırık. Hala mı tatlı?
Evet. <laughs>
Aa, çok şanslısın Aylin Duru. Ben acı olacağını ümit etmiştim. Çok merak ediyordum o hallerini. Acı biber yediğinde nasıl olacaktın?
Acı.
Ama geriye ne kaldı? Elmayı yedi, biberi de yedi, limonu da yedi, muzu da yedi. Ya havuç ya portakal, ikisi de çok lezzetli.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Ama çok şanslısın. Birisi çok ekşiydi, birinin de acı olduğunu ümit etmiştim ama yine de tatlıymış. Olsun, biber yemiş oldu Aylin Duru. Biberde de bol vitaminler var. Bol bol C vitamini var.
Acı olsa da beğenirdim çünkü acıya alışırım.
Evet, acı yemeği Aylin Duru çok seviyor. Aa, bir tanesini, ha, o muzdu değil mi? Ben de sandım ki bir tanesini çıkarıp bıraktın. Aa, bir dakika ya. 4 tane olmuş bu. O zaman oyunumuz bitti. Aylin Duru da hepsini.
Daha var.
Onları da ekstradan ye o zaman. O zaman Aylin Duru seninle girdiğimiz iddiayı kazandın.
Yine yapalım ya.
Ne olacağını biliyor musunuz Aylin Duru?
Şunları yapayım.
Aylin Duru benden bugünlerde kafayı makyaja takmış vaziyette. Makyaj yapmak için izin istedi. Ben de bu yarışmayı kazanırsa, hepsinden yerse onun makyaj yapabileceğine izin vereceğimi söylemiştim.
Anne bunu da şu iki tanesini de yapalım.
Aylin Duru kazandı. Ben kaybettim. Tamam, makyaj yapabilirsin Aylin Duru.
Şu ikisi. Şu ikisini de yapalım.
Tamam, hadi onları da yapalım. Sen doymadın herhalde, keşke. Acaba sana pul biber mi koysaydım Aylin Duru? Onu da mı yerdin?
Evet yerdim.
Pul biber.
Hı hı.
Tamam, bir sonraki videoda da pul biber videosu çekelim o zaman.
Şu.
Bakalım nasıl yiyeceksin?
Bu hangisi?
O hangisi? Havuç. Havucunu da ye. Zaten Aylin Duru havucu çok seviyor. Bakalım. Havucu da yesin. Oo, ortasından başladı. O nasıl bir yemektir? Korktum senden Aylin Duru. Sen inanıyorum gerçekten her şeyi yersin. Of of, çok kötü. Afiyet olsun kızıma. Yarasın yarasın. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Tamam, portakalını da ye o zaman. Hepsinin vitamininden almış ol. Biber yedi, limon yedi, muz yedi, elma yedi. Havuç da yedi. Bir portakal kaldı. Onun da hatırı kalmasın. Hadi onu da ye bakalım.
Ama bu kadar zor yaptım.
Tamam, onları da daha sonra bitirirsin o zaman. Tamam, portakalını da ye. Bakın Aylin Duru bütün sebzelerden, meyvelerden iştahla yiyor. Siz de yiyin, tamam mı çocuklar?
Bak şunlara bak şunlara.
Bütün meyve ve sebzelerden tüketirseniz kolay kolay hasta olmazsınız. Olsanız da çok hafif geçirirsiniz.
Hop.
Bakalım, o da portakal. Zaten en son portakalımız kalmıştı. Portakalı da ye bakayım. Al anneciğim, peçeteni eline damlatmadan bunu altına tutarak ye.
Ne yapacağım biliyor musun?
Nasıl yapacaksın? Öyle yapmana gerek yok Aylin Duru. Böyle suları damlar diye ben sana diyorum, şöyle bir elini altına tut, öyle ye.
Hayır. İki elimi tut.
Tamam, hadi öyle yap. Bakalım becerebilecek misin? Nasıl bir şey yapacaksın? Hadi görelim seni. Tadı nasıl? Tatlı mı?
Hı hı.
Sulu mu?
Hı hı.
Ekşisi var mı?
Oh, iştahla. Aylin Duru portakalını da bitirdi. Evet, bu yarışmanın kazananı Aylin Duru oldu. Bir sonraki videomuz ne olacak? Bu da belli oldu tabii ki. Makyaj videosu olacak. Biraz sonra biz Aylin Duru'yla...
Al şimdi şunu.
Oo, Aylin Duru koca bir portakalı tek lokmada yuttu çocuklar. Siz de yiyin, tamam mı? Her şeyden yiyin. Bol bol yiyin. Öpüyoruz sizi. Çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Ha bir de şunu unutmuşum. Şunu unutmuşum.
Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Biz sizi seviyoruz. Görüşürüz.